Arkadaşlarım, değerli dostlarım merhaba. 24 Ocak 2022 Pazartesi günü için arkadaşlar iki karşılaşma seçtim. Valla 2-3 maç var diye kupon yapmayacaktım arkadaşlar ama bayağı bir arkadaş habire video yok mu, video yok mu diye soran bayağı epey bir arkadaş oldu. Geç de oldu ama hadi bir kupon yapalım dedim arkadaşlar. Öncelikle dünkü bir kuponumuza bakalım arkadaşlar. Kuponumuz geldi. Ajax alır demiştik arkadaşlar. Şöyle fazla da açmayalım arkadaşlar. Zaten gece oldu. PSV Ajax, Ajax alır demiştim arkadaşlar. Bordeaux bu üst. Ben Strasbourg'un alacağını düşünüyordum arkadaşlar. Maç 4-3, ilk yarı 3-1. Ama ilk yarıları sanırım bildik burada arkadaşlar. Burada ilk yarı 1.5 demiştim. Eğer dedim bu değişmezse, pardon, şurada bu oranlar, bakalım oranlar neymiş. Bu oranlar da arkadaşlar 1.5 2.5 geliyor ama her zaman değil, değiştiriyorlar. Bilmiyorum, maç başlayınca da böyle miydi bilmiyorum. Bir bilgim yok. Değerli dostlar. Ben bir ara baktım böyle maç, yanılmıyorsam 3-0'da böyleydi ama maç başında böyle miydi bilmiyorum. Maç oynarken falan değiştirebiliyorlar değerli dostlar. O yüzden şimdi sizi de yanıltmak istemiyorum. Bu Leipzig'in de maç alacağını söylemiştim arkadaşlar. O da aldı. Onun dışında Konya alır alt demiştim arkadaşlar. 1-0 bitti. Yani birkaç maçta yorumlamıştık ama arkadaşlar Galatasaray karşılıklı gol var geldi. Başka başka. Vallahi arkadaşlar şu maçı vermediğime çok pişmanım. Yani biz bunu 3.5 4 2.5 3.5 4.5 yakaladık değerli dostlar. Yani burada maç verirken arkadaşlar, yani siz bazı arkadaşlar çok yüksek basıyorlar değerli dostlar. O yüzden maç verirken yani çekiniyoruz. İster istemez çekiniyoruz değerli dostlar. Bu Nant'tan bu sene çok para kazandık. Yani teşekkür ediyorum. Yani bütün oranlar da hep yüksekti arkadaşlar. İlk devrede de ki burada da arkadaşlar 2.5 mesela 3.40, 3.5 7, 4.5 13 tüm üçünü de yakaladık. Vermediğime pişmanım arkadaşlar. Keşke verseydim. Clermont karşılıklı gol var. Arkadaşlar bu Clermont acayip bir takım. Bak bu kez de bunu yendi değerli dostlar. Yani şuna bakın oranlara. 6. Neyse. Arkadaşlar valla Elche arkadaşlar hafta içi almadı. Burada ilk yarı 2'den yakaladık arkadaşlar. Umarım siz de oynamışsınızdır. Şimdi hala bazıları soruyor arkadaşlar. Abi ilk yarı bunu 2 niye vermedin? Ya ben bu olayı anlatmışım arkadaşlar size. Siz istiyorsunuz ki ne ben tek tek maçları anlatayım. Yani bu Real Madrid Elche maçı bizim ilk yarı 2'ye uyan bir sistem. Gelir gelmez o farklı bir durum. Değerli dostlar. Umarım oynamışsınızdır arkadaşlar. Bunun gibi birkaç maç var arkadaşlar ama şu anda aklımda yok ki. Yani Başka İtalya Ligi'nden miydi? Var, valla vardı ama hangisiydi bilmiyorum arkadaşlar. Yani hep soruyorsunuz. Yani ben her maçı veremem arkadaşlar. Bunu özellikle söyleyeyim değerli dostlar. Bu Elche'yi biz oynadık ilk yarı 2. Başka ilk yarı 2. Valla bu Spezia, Sampdoria çok kötü takım. Ama şeyin Cagliari beraberliğine üzüldüm arkadaşlar. Bir de penaltı kaçırdı. Cagliari'nin iyi futbol oynadığını, defansı doğrulttuğunu söylemiştim. Cagliari maçlarına dikkat edin değerli dostlar. Milan Juventus'ta hala 0-0. Juventus'un almasını istiyorum değerli dostlar. Onun dışında vallahi arkadaşlar durum bu. Şimdi maçlara geçelim. Zaten 4 dakika olmuş. Maçlarımızı yorumlayalım. Yani birkaç kişi hala şey soruyor Real Madrid'i. Değerli dostlar ben olayı anlatmışım. Yani başkaları gibi işte oran şikesi şudur budur bilmem ne anlatmamışım. Olayı baştan sonuna kadar size anlatmışım. Değerli dostlar burada seçeceksin. Yani olayın bütününü anlatmışım size. Bana bile gerek yok. Yani bu olayı anlattığım için bunu sizin görmeniz lazım. Değerli dostlar, arkadaşlarım. Neyse. Galatasaray maçında 1'den 2 olduğunu arkadaşlar bunu da belirtelim. Şimdi maçımıza bir gelelim. Şimdi Cemil arkadaşım da aradı da şimdi şu maçları bir yorumlayalım arkadaşlar. Ne oldu? Of. Ha, Blackburn Middlesbrough arkadaşlar. Middlesbrough'da Chris Wilde arkadaşlar iyi hoca olduğunu, başa geldikten sonra Middlesbrough'un şansı olduğunu söylemiştim değerli dostlar. Tabi bu arada da bir 4-5 bütün maçlarda yakaladık. Gele geçen maç arkadaşlar 1-0 yenik duruma düştü. Şurada değerli dostlar bakın şu maç arkadaşlar 68'de yenik düştü. Dakika 80'di. Arkadaş aradı, dedim bas Middlesbrough'a. Ben böyle canlı iddaa oynamasına, canlı gol oynanmasına falan karşı bir adamım arkadaşlar. Oynamayın da. Yani nedense bu Chris Wild'den dolayı arkadaşlar. Bas dedim, o da yani müthiş bir oran yakaladı. Bastı, kazandı. 90 artı 5'te de 2-1 oldu değerli dostlar. Neyse. Arkadaşlar bu Chris Wilde iyi hoca. Onun için değerli dostlar burada da arkadaşlar karşılıklı gol var diyoruz buna. Şöyle bir olay şey yapalım arkadaşlar. Şimdi Blackburn kendi evinde 9-3-2 30 puan. Fulham'la beraber en çok puan kazanan takım. Deplasmanda da arkadaşlar şöyle bir bakalım. Middlesbrough 4-4-4. Yani 4 galibiyet, 4 beraber, 4 yenilgi, 11-12. Arkadaşlar 12 maçta 1 gol atıp 1 gol yiyelim. Değerli dostlar 11-12 bir takım. Tabi Chris Wilde öncesi var sonrası var arkadaşlar. Valla bu maça şey diyoruz arkadaşlar. Tekrar dönelim.
Karşılıklı gol var. Yalnız puanda Blackburn alırsa avantaj yakalar arkadaşlar. 20, 49 puan 52 eder. Middlesbrough'da 42. Değerli. Valla şimdiye kadar hep şey dedim arkadaşlar. Bilmiyorum. Blackburn'un de çıkmasını istiyorum. Yani daha doğrusu çıkmasını istiyorum. 1-2.5 olur mu arkadaşlar? Bu maç karşılıklı gol var değerli dostlar. Bu ara tüm arkadaşlar bu karşılıklı gol var ve üstte de bazı oyunlar yapmaya gittiler. Dün mesela ben Lazio maçının yani alt biteceğini içimden düşünüyorum. Tanzer arkadaşım çok büyük kaçırdı arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Burada da bakın 8.20 var arkadaşlar. 6.60 var. Maç sonu 2. Gözüken 2 gösteriyor arkadaşlar. Bu 14 ve 3.75 de 1 gösteriyor. Şimdi işin bütün şeyi oynattırıyor arkadaş. Şimdi 8.20'de bizim şifremiz değerli dostlar. Yani en iyisi karşılıklı gol var arkadaşlar. Şansımız yanımızda olsun. Her iki takım da gol atar diyorum arkadaşlar. 1.66 orandan. Dedim şansımız yanımızda olsun arkadaşlar. Yani şey seçecek olursanız yani size bırakıyorum. Etki etmek istemiyorum. Çünkü bir söyledim ve her şeyi yapıp yani etki altında kalabiliyor insan. İkincisi de arkadaşlar İspanya 2'den seçtim. Bu Real Sos 2. Neymiş? Cartagena denen bir takım arkadaşlar. Valla fazla bir şeyim yok arkadaşlar. İkinci uysun diye yani söyledim bu maçı değerli dostlar. Şöyle baktığımız zaman bu Real Sos'un 18 arkadaşlar. Hemen bu dönüm maçı gibi 21-42. Gerçi 20 maç var ama yani 18 şöyle 4 takımın da düştüğünü düşünürsek en yakın Leganes 26 arkadaşlar. 8 puan arada fark var şu anda. Yani o yüzden dikkatli olaylar. İç sahaya baktığımız zaman arkadaşlar Real Sos'un 1 galibiyeti, 3 beraberliği 7. 11 maçta arkadaşlar sadece 6 puan almış. Deplasmanda da Cartagena'ya bakalım değerli dostlar. O da arkadaşlar 3 galibiyet, 2 beraberlik, 7 gol at, 7 yenilgi. 10 gol atıp 20 gol. Yani maç 2 katı, 7 daha çok değerli dostlar. Valla arkadaşlar bu durumlarda şimdi bunun da yani Real Sos'un da artık hiçbir şey kalmamış arkadaşlar. Kaybedecek bir şey olmadığı için bu maçın ben gollü geçeceğini yani karşı gol olacağını düşünüyorum değerli dostlar. 1.64 oranlar. Her iki takımdan ama kim alır size kalmış arkadaşlar. Yani şöyle bir Cartagena'ya bir bakalım. Yenerse arkadaşlar ne oluyor? Genele bastığımızda 33-36 bakın arkadaşlar şeye playoff şeyine yanaşmış oluyor. Değerli dostlar playoff'ta şimdi maçlar riskli. Şimdi 33 38 yani 5 puan arkadaşlar. Yani orada da bir problem var değerli dostlar. Bir de arkadaşlar valla şurada bir Fransa maçı var. Yani nerede bu? Kan Akajo. Arkadaşlar valla ben baktım her şey üste gidiyor bu maçın.
Yani Akajo Kan. Valla ben 1-2.5 üstü diyorum arkadaşlar bu maçı. Tek maç bu da. Tek maç. 1-2.5. 5.40 orandan değerli dostlar. 5.40. Yani zaten oranlara baktığım zaman 5, 5.60 gelen oran. 5.40 gelen oran. 1-2.5 özellikle. 10 gelen oran değerli dostlar. Yani acayip acayip de oranlar koyuyorlar. Şimdi bu 2.5 üst değerli dostlar 2.27. Benim en sevdiğim oranlar arkadaşlar. Ben mesela 1.60'ı 1.70'i üstü oynamam arkadaşlar. Ama böyle 2.20, 2.30, 2.40 çok yani oynarım hiç. Yani bu maçın üst olacağını düşünüyorum ama bu skor kısmında da arkadaşlar şimdi ben 2-2, 17, 19, 21'in de pek üst olduğunu görmedim. Ama yani kodlarda da arkadaşlar bu maç üst olacak gibi. Yani ilginç bir maç vermeden çekindim yani. Arkadaşlar. Ben üst görüyorum ama işte o 2-2 skor 17'den dolayı size vermek istemedim değerli dostlar. Başka bir ilginç daha maç var arkadaşlar. Durun, Fransa 2. Şöyle bir bakalım. Nerede o maç? Annecy şu maça bakın arkadaşlar. Canlı puan durumuna gelelim. 37 ve 35 puan arkadaşlar. İç sahaya bakın. 17 gol atıp 1 gol yiyen Annecy arkadaşlar. 1 gol yemiş 1. Deplasmanda da Concarneau arkadaşlar o da 11'e 6. Yani değerli dostlar şöyle bir bakalım. 2-10. 1 gol yiyen arkadaşlar. 1 gol yiyen. Şimdi 1-0 desek 1-19. 0-2 desek 1-36. Değerli dostlar değişik değişik. Arkadaşlar yani bu maç sıfıra daha yakın arkadaşlar. Yani ilginç olduğu için size göstermek istedim. Bu da Hollanda 2. Meşhur Hollanda 2'miz arkadaşlar. Şöyle Jong Alkmaar Topos maçı var. Değerli dostlar 5, 6, 11, 26, 36, 21, 27. Az gol atıp az gol yiyor. Şöyle bir iç sahaya bakalım arkadaşlar. Topos 2, 4, 4, 14, 17. Deplasmana bakalım. Jong Alkmaar 2, 1, 7, 8'e 15. Vallahi arkadaşlar. Valla üst gibi duruyor arkadaşlar. Hatta 2-1 arkadaşlar. 1-2.5 herhalde. Skor 2-1 diyor. Karşılıklı gol olarak da gözüküyor bu maç. Karşılıklı gol size kalmış arkadaşlar. Bana kalacak olursa bu maç 2.5 üst. 2-1 skor.
Karşılıklı gol var. Değerli dostlar, fazla umarım geçmeyelim arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun değerli dostlar. Yani maçlar da az arkadaşlar. Ayın 4'üne kadar. Yarın da bunlar var. İngiltere 2, işte Portekiz, Belçika Ligi falan var arkadaşlar. Yani Cuma'ya kadar maçlarımız da az arkadaşlar. Yani bu ilk yarı 2 olayını artık siz öğrendiniz diye ben her maçı ayrıntılı vermiyorum arkadaşlar. Hala yani Real Madrid falan demenize gerek yok. Siz olayları kendinize göre değerlendirin. Hoşça dostça kalın. Her şey için teşekkür ediyorum. Mutlu kalın.